Tekrar merhaba. Uçağımızın e, uçuşlarını yaptık. E, dengede sorun var. Sağına soluna işte bozuk para yapıştırarak çözmeye çalıştık. Çok aşırı şekilde sağa kayıyor. İşte sol tarafa toplamında bir lira yapıştırdık. E, şimdi tekrar uçuş yapacağız. İnşallah güzel bir şekilde uçuş yaparız. Tamam, çok çok da zoom yapma. Yani yapmaya yapmaya çalış da.
Uçak nerede abi?
Çok zoom'u kapat.
Kamera uçağı görmüyor. Gü- Şeyden.
Sami zoom.
Zoom yok. Ha. Arkada güneş var ya.
Anladım. Sen ekrana uçağı alabiliyor musun?
Yes.
Tamam. Ben ağır hareketler yapacağım. Sen o şekilde çalış, şey yapmaya çalış. Çok, tabii çok zoom yaparsan kaybe- kaybedebilirsin modeli. Çekiyor musun abi?
Hı hı.
Ben şimdi iniş yapacağım. İnşallah güzel bir iniş yaparız. Tamam, çok güzel açı. Açımız çok güzel. Gazı kısıyorum, alçalıyorum. Gazı kısıyorum, alçalıyorum. Çok güzel. İniş kalkış veriyorum azıcık. Buna şükür.
<laughs>